Sevgili Koç, bugün odağında sosyal hayatın, yakın çevren ve arkadaşların var. Günün ilk yarısı sakin geçerken, akşamüstü itibariyle dostlarınla planlar yapmaya başlayabilirsin. Özellikle akşam saatleri boyunca iletişimin, konuşmaların, diyalogların çok yoğun olacağı saatler olacak. Eşinle ve dostlarınla uyumlu, güzel iletişimlerin olacağı bir gün senin için sevgili Koç. Yalnızca bu görüşmelerde dedikoduya dikkat etmeni söyleyebilirim. Sevgiyle kal. Sevgili Boğa, bugün kariyerin, işin ve sorumlulukların önem kazanıyor. Akşamüstü iş yoğunluğun biraz artabilir ve geri planda kalmış bazı işlerini halledebilirsin. Akşam saatleri ise işle, kariyerinle ve sorumluluklarınla ilgili görüşmelerin, irtibatların yoğun olabilir. İş görüşmeleri ve maddi kazançlar açısından günün ikinci yarısı oldukça verimli geçecektir. İşin için gerekli finansal kaynakları sağlayabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili ikizler, bugün odağında eğitim, seyahat, uzaklar, uzaklardaki yakınlar ve hukuki konular yer alıyor. Akşamüstüne doğru sosyal çevrenden destek ve yardım görebilirsin, sosyalleşebilirsin ve seyahat planları yapabilirsin. Akşam saatleri ise çocuğunun eğitimiyle ilgili bazı konular gündeme gelebilir, eğitim için yurt dışına gitme gibi kararlar alınabilir. Aynı zamanda partnerinle yurt dışı seyahati planlayıp harekete geçebilirsin. Güzel, keyifli bir gün seni bekliyor. Sevgiyle kal. Sevgili Yengeç, bugün odağında sağlık durumları ve finansal konular yer alıyor. Akşamüstü saatlerinde işten gelen bazı kazançların veya alacakların olabilir. Akşam saatleri ise ailenle ödeme planları yapabilir, finansal konularla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Ailenden, kardeşlerinden hem manevi hem de maddi destek görebilirsin. Gece saatleri ise geri planda kalmış olan, iç dünyandaki bazı kızgınlıklarını ve mücadelelerini çözümleyebilirsin. Sağlıkla ilgili konuların varsa iyileşme sağlayabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Aslan, bugün odağında ikili ilişkiler, evlilik ve ortaklıklar yer alıyor. Akşamüstü saatleri ise hukuksal konular ve sözleşmelerle ilgili bazı faydalar görebilirsin. Uzaklardaki tanıdıklarınla görüşebilirsin. Akşam ve devamında da iletişimin, görüşmelerin, sosyalliğin artıyor. Yakın dostlarımla ve arkadaş gruplarınla bir araya gelebilir, belki seyahat planları yapabilirsin. Yeni kararlar vermen gereken durumlar da yaşanabilir. Yalnız, dedikoduya dikkat etmeni öneririm. Sevgiyle kal. Sevgili Başak, bugün odağında sorumlulukların, işin ve sağlığın yer alıyor. İşlerini planlayabilir, düzenleyebilir, organize edebilirsin. Akşamüstü civarında bankalarla veya paylaşımlı paralarla alakalı bazı desteklerin olabilir. Bir yerden alacağın varsa gelebilir. Günün devamı ise iş, kariyer, kazançlar, ticaret anlamında destekleyici etkiler barındırıyor.
Yeni kazançlar için görüşmeler yapabilirsin, fırsatların olabilir. Sevgiyle kal. Sevgili terazi, bugün odağında aşk hayatın ve çocukların var. Akşamüstü saatlerinde aşk ve ilişkiler anlamında destekleyici etkiler alıyorsun. Yeni görüşmeler, birliktelikler için değerlendirebilirsin. Çocuğunla ilgili bir konuda da eşinden destek görebilirsin. Günün devamında ise iletişim trafiğin artıyor. Çocuğunun eğitimiyle ilgili bazı kararlar alabilir ya da yurt dışı ile ilgili planlar yapabilirsin. Bir taraftan da partnerinle seyahat planları hakkında konuşmalar gerçekleştirebilirsin. Hukuksal konular açısından da desteklerin var. Sevgiyle kal. Sevgili Akrep, bugün odağında ailen, evin ve emlak konuların yer alıyor. Akşamüstü saatlerinde evinle veya aile bireylerinle ilgili bazı sorumluluklarını çözebilirsin. Ailenden birinin sağlıkla ilgili bir gündemi varsa, o konuda da destekleyici bir zaman dilimi olacaktır. Günün devamında, akşam ve gece saatlerinde ise kulağına bazı dedikodular gelebilir, arkandan konuşulanları duyabilirsin. Aynı zamanda iç dünyanda, geri planda tuttuğun bazı konuların, kaygıların, kızgınlıkların ya da hesaplaşmaların açığa çıkabilir ve bunların çözümlenmesi adına destekleyici etkiler altında olabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Yay, bugün odağında yakın çevren, kardeşlerin, seyahat planların, ticaret girişimlerin ve eğitim konuların yer alıyor. İletişim trafiğinin artabileceği bir gün. Akşamüstü saatlerinde yeni buluşmalar, tanışmalar ve aşk hayatı konusunda destekleyici etkiler bekliyor olabilir seni. Günün devamı ise ikili ilişkiler, sosyal çevre, arkadaşlar, gruplar açısından hareketli ve destekleyici olacaktır. Bolca görüşme, konuşma, aktivite dolu bir gün fakat dedikoduya dikkat etmeni öneririm. Sevgiyle kal. Sevgili Oğlak, bugün odağında kazançların, işin, sağlığın ve finansal konuların yer alıyor. Günün ilk yarısı sakin geçerken, ikinci yarısı biraz daha hareketleniyor. Akşamüstü saatlerinde ailenden hem maddi hem de manevi destek görebilirsin. Günün devamında, akşam ve gece saatlerinde ise kariyer, sağlık ve finansal açılardan destekleyici etkilerin var, İş ilişkileri, yeni bağlantılar kurabilir ve yeni kararlar alabilirsin. Sevgiyle kal. Sevgili Kova, Ay bugün burcunda transit ederken, akşamüstü saatlerinde yakın çevren ve kardeşlerinle görüşebilir, destek görebilirsin. Günün ilk yarısı sakin geçerken ikinci yarısı hareketleniyor. Akşam saatlerinde yurt dışı ile ilgili planlar yapabilir ya da çocuğunun eğitim hayatıyla ilgili yeni kararlar verebilirsin. Partnerinle seyahat planlarını konuşabilirsin, uzaklardaki yakınlarınla görüşebilirsin ya da hukuksal konular gündemine taşınabilir.
Sevgiyle kal. Sevgili balık, bugün biraz kendi halinde olma ihtiyacı hissedebilirsin. Ruhsal ve fiziksel sağlık gündemlerin söz konusu olabilir. Akşamüstü saatlerinde bazı finansal desteklerin ve para girişleri olabilir. Akşam saatleri ise hem sağlık hem de iletişim açısından olumlu etkiler altında olacaksın. İletişimde olduğun insanların bazı gizli düşüncelerini öğrenebilirsin ve bir takım yüzleşmeler, konuşmalar yaşanabilir. Sezgilerinin artacağı ve rüyalarının yoğun olacağı bir gece geçirebilirsin. Miras ve gayrimenkul yatırımı açısından da güzel etkilerin var. Sevgiyle kal. Günlük burç yorumlarının sonuna geldik. Kanala destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirseniz çok memnun olurum. Eğer abone iseniz bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sayede burç yorumlarınızı kaçırmamış olursunuz. Yarın görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.